Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere ışınlanma efektini göstereceğim, nasıl yapıldığına dair. Öncelikle sahnedeki her şeyi siliyoruz. Daha sonrasından Shift A tuşuna basıp Mesh'ten bir tane monkey ekliyoruz. G Z. Şunu şöyle büyütelim. Biraz küçültelim, çok büyük oldu. Daha sonrasında bir önceki dersimizde yaptığımız gibi geometri düğümleriyle, yani geometri nodes'la çalışacağız. Yine şurayı kapatalım. Ah, yeni bir tane açtık. Kapan, kapanmadı. Kapandı. Bunu kapattık. Burayı da kapattık. Tamamdır. Şimdi size burada geometri düğümlerinin böyle çok güzel bir e, özelliğini göstereceğim. Hani çoğu işinize yarayacak, böyle kolaylaştıracak bir şey. Şimdi maymunumuz seçiliyken Add Modifier'dan geometri nodes'u seçiyoruz. Buradan New'e tıklıyoruz. New'e tıkladıktan sonra gördüğünüz gibi yine bir giriş, yine bir çıkış geldi. Şimdi ben bu ışınlamak istiyorum. Yani böyle ışınlama efekti vermek istiyorum. O yüzden geometri bölümündeyken sağ tık, şey Shift A yapıp ardından Delete Geometry seçiyorum. Bunu tam böyle iki çizginin ortasına bırakıyorum. Bakın bir anda sildi. Yani geometriyi sil diyor. Bunu sildi fakat ben bunu bir anda silmesini istemiyorum. Parça parça silmesini istiyorum. Hani ışınlanmada nasıl oluyorsa o şekilde olmasını istiyorum. O yüzden hani parça parça böyle rastgele silsin. Yine bir önceki dersimizde kullandığımız Random Value seçeneğini seçiyoruz. Buraya bırakalım. Buradan float'ı değil boolean'i seçiyoruz. Yani parça parça silme şeyini. Bakın gördüğünüz gibi burada parça parça silme efekti geldi. Şu şekilde. Şöyle yaptığınız zaman sonunda tam bir yaptığınızda silinmiş oluyor. Fakat burada şöyle bir sıkıntımız oluyor. Gördüğünüz gibi büyük büyük kare şeklinde siliyor. Ben bunu silmesini istemiyorum. Bu şekilde. Daha çok küçük parçalar halinde silmesini istiyorum. Yine bu ekrana mouse'umuzu getirip Shift A tuşuna basıp ee, komutun adı neydi hatırlamaya çalışıyorum. Subdivide Mesh'i seçiyorum burada. Buraya bırakıyorum. Şimdi Subdivide Mesh, şuradan levelini arttırdığımızda bakın yine büyük parça halinde değil, bu sefer küçük parçalar halinde silmeye başlıyor.
Gördüğünüz gibi. Peki Subdivide Mesh neydi? Yani şuradan layout'a gelelim. Subdivide Mesh burada sağ tık yapıp edit modda sağ tık yapıp Subdivide komutunun aynısı. Bir önceki dersimizde de anlatmıştım. Geometri düğümleri aslında bizim işimizi çok kolaylaştırıyor. Burada yapabileceğimiz binlerce komutu sadece burada yazarak ve gelip şuradaki ipleri bağlayarak kolay bir şekilde yapıyoruz. Şimdi videonun başında size söylediğim gibi bu işimizi kolaylaştıracak olan yöntem nedir? Bakın burada geometri nodes'u açtığımızda burada bir takım özellikler geliyor. Şimdi ben diyelim ki sürekli bu geometri nodes'a girip buradan bunu bu şekilde ayarlamak istemiyorum. Ne yapacağım? Bunu alıp grup input'un altındaki boşluğa eklediğim zaman buraya yenisi gelmiş oluyor. Bak property, property sekmesi buraya gelmiş oluyor. Artık ben bunu buradan ayarlıyorum. Daha sonrasında işte ee, daha küçük parçalar mı daha büyük parçalara mı ayrılmasını yine buradan ayarlamak istemiyorum. Buraya getiriyorum. Bakın her eklediğimde altına yeni bir şey açılıyor. Yani bu daha çok özellik ekleyebiliriz anlamına geliyor. Örnek veriyorum. Her bir birimde kaç parça silmesini istiyorum? altı. Ama yine bunu buradan ayarlamak istemiyorum. Bunu getirip buraya bağladığım zaman seed kısmı da buraya gelmiş oluyor. Bunu yaptık. Burası tamam, güzel. Şimdi ya, fakat şunlar vardır. Input bölümleri. Bunlara bastığın zaman bu özelliği hemen sıfırlıyor. Artık böyle bir özelliği kullan kullanabilir hale getirmiyor. Bunları kapatmak için olur da yanlışlıkla basarsanız diye buraya geldiğiniz zaman N tuşuna basıp ardından mesela Property kısmına geliyoruz. Şurada single seçeneğini işaretliyoruz. O yüzden bunlar hani tek kullan, tek burada kullanılsın anlamında ve bunları burada kapatıyor. Daha sonrasında peki bizim işimize yarayacak kolay özellik nedir? Biz bunu yaptık. Fakat başka bir cisim daha ışınlamak istiyoruz. Sallıyorum. E, küp cismini ışınlamak istiyoruz. Buna da aynı özellikleri yapmak istiyoruz. Ama sürekli aynı komutları girmek istemiyoruz. Küpü oluşturduğumuzda Add Modifier'dan Geometry Nodes'u seçiyoruz. Bakın buradan buraya tıkladığın zaman önceki yaptığım Geometry Nodes burada çıkıyor. Buraya tıkladığın zaman aynı özellikler buraya gelmiş oluyor. Yani küp için gelmiş oluyor. Bu sefer küpü de aynı özellikleri uygulayabiliyoruz bu şekilde. Bu işimizi ilerleyen projelerde, yaptığınız projelerde işinizi çok kolaylaştıracak bir iş. Şimdi bunları silelim. G, X'ten hemen şuraya ortalayalım. Şimdi buna bir tane materyal ekleyelim. Şimdi ışınlanma animasyonumuzu yapalım tabii ki de. Hemen materyal ekleyelim. Rengimiz ne olsun? Kırmızı olsun ya da mavi olsun.
Daha sonrasında Shift A tuşuna basıyoruz. Artık Geometry Nodes bölümüyle işimiz bitti. Yani nasıl ışınlanacağımızı zaten burada Add Modifier kısmında görebiliyoruz. Şimdi bunu kapatalım. Şuradan render moduna girelim. Shift A tuşuyla bir tane ışık ekleyelim. Ee, spot ekleyelim. G Z yapalım. Şunu da rotate ile çevirelim. G Y yapalım. Şöyle ışık tam şöyle vursun. Tamamdır. Şu şekilde. Bunu biraz küçültelim. Buradan ışık ayarını altı yüz yapalım. Bakalım nasıl olacak. Yok, tam aydınlanmadı. Bunu iki bin volt yaparsak işte olmadı yine. dört bin volt yapalım. Evet. Aydınlandı. Bu güzel. Bu istediğim bir şey. Şimdi bunu Shift D ile kopyalayalım. Y aksına götürelim. Rotate yapıp bu şekilde de parlamasını sağlayalım. Biraz daha şöyle götüreyim. Hı. Şimdi bu güzel. Şimdi bir de ne yapacağız? Işınlanma cihazı yapacağız. G Z yapalım. Şunları biraz G Z yapıp şimdi Shift A tuşuyla bir tane hemen circle oluşturalım. Şunları kapatalım şimdilik. Tab'a basıp edit moda geçelim. E S yapıp içeriye doğru küçültelim. Daha sonrasında F tuşuna basıp hepsini birleştiriyoruz. Ya da böyle uğraşmayalım ya, bununla değil. Bunu A X delete yapalım. Shift A'da ne ekleyelim, ne ekleyelim? Cylinder ekleyelim. G Z yapıp şöyle G Z şöyle aşağı indirelim. Maymunumuzu açalım. Maymunu seçip G Z yapıp yukarı kaldıralım biraz. Biraz da küçültelim. G Z yapıp indirelim. Şöyle ortalamaya çalışalım. Tamamdır. Şimdi şuna basıp tab, tab'a, tab'da edit moda geçip yüzeyini seçiyoruz. Şuradan yüzey moduna geçip şuradan seçiyoruz yüzeyi. E ile aşağı doğru extrude ediyoruz. Şöyle biraz. Tamamdır. Bunun için ışık yerleştirip ışınlanma efektini yapalım. Şimdi Shift A tuşuna basıp e, ışıktan yine ne ekleyelim bu sefer? Point ekleyelim. G Z yapalım. Yukarı kaldıralım. Şöyle bunu render modda çalışalım. Şöyle. Şunları da açık şekilde yapalım ki görelim. Bunun gücünü altı yüz volt yaptığımızda güzel aydınlanıyor.
Şimdi bu başlangıçta on volt olsun. Daha sonrasında ellinci karede altı yüz volt olsun diyorum ve bunu burada işaretliyorum. Yani başladığımda sıfırıncı karede on, ellinci karede altı yüz volt olmuş oluyor. Daha sonrasında yetmişinci karede de tekrardan on volt olup sönsün istiyorum. Bakalım oldu mu? Şurayı yetmiş beş yapalım da orada bitsin. Yandı. Söndü. Güzel. Tekrardan başa alalım. Maymunumuzu seçelim. Maymunumuz buradayken, yani birinci karedeyken burada, daha sonrasında ya da dur burada, burada başlamasın. ellinci karede ışığımız yanıyordu bizim. Şöyle bir beşinci karede ya da onuncu karede sıfır olsun. ellinci karede ya da kırkıncı karede, kırk beşinci karede de silinsin. Şöyle siliyoruz. bin yapalım. Bu da burada bu şekilde olsun. Şimdi tekrar bakalım. Şöyle yaklaştıralım. Geliyor. Işık yandı. Silinince ışık geri sönüyor. Tamamdır. Ee, buna bir de kamera ekleyelim. Öncelikle Shift A yapıp Curve'den hmm, Bezier'ı seçelim. G Z yapalım. Şuradan da G Y yapıp buraya gönderelim. yediye gelelim. Şuradan Rotate Z yönünde doksan diyelim. Tab'a basıp şunu düzeltelim. G Y yapıp ya da dur Rotate Z yapalım. Şu şekilde çevirelim. Tekrar Rotate Z aksında bu şekilde yapalım. Biraz da büyütelim bunu. Şimdi bu curve'ü ekledik. Biz buraya kamera ekleyeceğiz. Kameramız bu yolu takip ederek maymunu çekecek. Şunu G'ye yapıp biraz daha geriye çekelim. Shift A'ya basıp bir tane kamera ekliyoruz. Şimdi <clears throat> kameramız seçiliyken buradan Constraint sekmesine gelip önce Follow the Path diyoruz. Yani yolu takip et. Hangi yolu? Buradaki Bezier Curve'ü takip etsin. Kameramız buraya geldi. Fakat şimdi bir de kameramıza diyeceğiz ki şunu izle. Ne izleyecek? Maymunumuzu izleyecek. Gördüğünüz kameramız yönü ona döndü.
Şimdi bunu kapatalım şu şekilde şuradan. Diyelim ki kameramız sıfırıncı karedeyken sıfır olsun. ellinci kareye geldiğinde ya da yetmişinci kareye geldiğinde yüz olsun deyip başlatıyoruz. Hmm, pardon, burada burada sıfır olsun diyoruz. Öncelikle şunu kapatalım. Burada sıfır olacak. Burada yüz olacak. Burada da eksi yüz olsun. yetmişinci karede de sıfır olsun dedik. Bu niye olmadı? Şimdi şunları bir önce bir silelim. Dedik ki burada yüz olacak. Bunu işaretle. yetmişinci karede ise sıfır olacak. Yani cisme yaklaşacak diyoruz. Şimdi gelelim sıfıra, sıfıra basalım. Space'e bastığımızda bu şekilde kameramız yaklaşıyor. Şimdi şuna biraz shade'li smooth diyelim. Aa, çok çirkin bir görüntü oldu. Kontrol Z. Bu cismimiz, silindirimiz seçiliyken buradan Subdivide Surface ekleyelim. Ha bak, bu biraz daha güzel şekilli şukurlu bir şey oldu. Şuradan Simple'ı seçersek. Hı. Şöyle biraz büyütelim. Bir de e, Evet arkadaşlar, az önce <laughs> elektrik gitmesi sonucu bir anda çalışma iptal oldu. Ben şimdi size de zaten hızlı çekimi tekrardan yaptım. Ee, gördüğünüz gibi çalışmayı yine tekrardan sıfırdan yaptım. Kameramızı yine ayarladığımızda, bastığımızda şu şekilde ışık yanıyor, daha sonrasında sönüyor. Burasını da yetmişe alalım ya da yetmiş beşe alalım. yetmiş beşte bitsin. Tekrardan şöyle. Dersimiz bu kadardı arkadaşlar. Ee, kanala abone olup beğenmeyi unutmayın. Yapmak istediğiniz ya da öğrenmek istediğiniz animasyonlar varsa yorumlarda belirtirseniz biz de yapmaya çalışırız. Şurada bir tekrardan bir tekrar çıkıyor, pürüzlük çıkıyor ama o herhalde hızlı olarak yaptığımda bir yanlışlık yaptım galiba, ondan oluyor. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hoşça kalın.